Yarın çok farklı yemekler olacakmış Zuhal Hanım.
Oo, bir rakiben daha var yani. Çok rakiben var ama yarınki menü de iddialı diyorlar.
Oo. İnşallah.
Gülşen, hadi güzel yap, gözünü seveyim şu yemekleri.
Efendim? Tamam.
Sana güveniyorum, inanıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel.
Val ama bak oturduğun yerde sana tattırsınlar ama Ayten Hanım.
Tabii tatacağım ben. Tuzun tadını tadacağım kızım.
Versinler sana bir kaşık, bir bak tadına, tuzuna, her şeyine, keşkekin pişmesine.
Hı hı. Tabii tabii. Yok yok kalkarım ben.
Biliyorsun bu keşkek döve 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 oluyor ama seninki dövmeden yapılan mı?
Bunun keşke dövülmüyor. Ha ha
Bir kere daha
Evet.
böyle yapılan keşke.
öyle yapmışlardı.
Ha. O dövülen keşkekleri tavuk koyular için böyle dövüyorlar. Ha öyle değil bu.
Tavukla evet. Kaç saat? Ben keşkeğin her türlüsünü çok severim.
Seviyorum var ben.
Çok, keşkek çok severim. Ama ha bu arada bugün sağlıklı tariflerde bugün Zuhal Topal'ın fit kalma sırlarından bir tanesini daha sizle paylaşıyorum. Akşam olunca ne oluyor sevgili izleyenler? Televizyon karşısında canımız bir şeyler atmak istiyor. Şu ağız boş kalamıyor bir türlü.
Abur cubur.
Nedir? Cipsler falan biliyorsunuz zararlı. Öyle yağlı, mağlı, katkı maddeli paketlenmiş ürünlerden ne yapıyoruz? Uzak duruyoruz. Onun için biz ne yapıyoruz? Sağlıklı atıştırmalar. Geçenlerde fit krem tarifi vermiştim size. Kahvaltılık sürme çikolata sosu gibi ekmeğin üzerine çocuklarınıza da kolaylıkla yedirebileceğiz. Bugün de fit bir cips tarifi geliyor. Ta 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 tam hazırlayın kağıtları, kalemleri. Ne yapacağız? Çöreotlu, pul biberli, keten tohumlu cips. Ne yapıyoruz efendim? yüz gram keten tohumumuzu blender'a koyuyoruz. Üzerine göz kararı çöreotu koyuyoruz. Azıcık pul biber koyuyoruz. Niye biber koyuyoruz? Çünkü acı metabolizmayı hızlandırıyor, yağ yıkımını hızlandırıyor ve de bir lezzet veriyor. Çok az tuz koyabilirsiniz. Bir adet de yumurta. Bunları bir güzel blenderda çırpıyorsunuz. Ondan sonra fırın tepsisine yağlı bir kağıt koyuyorsunuz. O yağlı kağıdın üstüne incecik böyle pestil inceliğinde onu yayıyorsunuz. on beş yirmi dakika yüz seksen iki yüz derece civarında pişiriyorsunuz. Ta ki kıtır kıtır olana kadar. Ama dikkat, ince yayacağınız için çıtır olması lazım ve çabuk pişer. Dikkat edin, yakmayın. on beş yirmi dakika yeterli. Ondan sonra da istediğiniz gibi kare, üçgen ne şekil verirseniz kesin alın size sağlıklı.
Un yok.
Un yok. Yok. Yumurta. Onu yumurtayla bağlıyoruz.
Yumurta bağlı.
Çöreotu çok faydalıdır. Pul biber ona keza. Keten tohumu ona keza. Alın size sağlıklı cips.
Keten tohumu zaten bağırsaklar çalışıyor.
Bir de bir fazla, bir de bir bereketli oluyor. Bak ben hala bir hafta oldu yapalı. Hala zaten ne kadar yiyorsun ki? Tok tuttuğu için keten tohumu da bu tür e,
Sen yemiyorsun valla, sen çok güzelsin, fitsin valla.
yiyorum ama işte böyle sağlıklı şeyler yiyorum.
İşte sağlıklı şeyler yiyor.
Öyle. Yarın da size nohut unlu kurabiye ve poğaça tarifi vereceğim. Unutmayın, her gün mutfağımızda bundan sonra fit tarifler vereceğim size. Yapın yiyin vallahi billahi. Sonra da Allah razı olsun diyeyim. Bir tek onu isterim yani. Çünkü insanın canı istiyor.
Evet. İstiyor, her şey istiyor tabii.
Ha yiyeceğiz. Her şeyden ama
Hele bir yasak olan şey onu istiyor canım daha çok.
sen en çok ne seviyorsun?
Ben en çok tatlıyı seviyorum.
Ay sen tatlıcısın. Ha.
Şerbetli tatlıları seviyorum.
Şerbetli tatlıları.
Şerbet tatlıyı seviyorum.
İşte tatlı demişken şeftalili tatlı.
Evet, geliyor.
Şu tatlından çok şey haz etmemiş kayınvalide. Bula bula bunu mu buldun diyor.
Evet, fazla e, isminden dolayı.
Ha.
Gülşen kabuklarını yapmadın mı?
Yok, böyle olacak o. Karamelize olacak ya.
Ha iyi tamam.
Neyse hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi sana bol şans diliyorum sevgili Gülşen.
Teşekkür ederim.
Ne olursun güzel yap. Ay şu pırasa yemeğini de çok merak.
Tamam.
Neydi pırasa, sarma mıydı?
Pırasa sarması, evet.
İlk kez yapılacak
Evet.
O çok güzel.
programımızda. Keşkek yapılıyor, kuzu tandır hem de Kayseri mantısı.
Çok güzel.
Mutfağı iyi izleyin, dikkatli izleyin, kaçmaz.
Ben ona dedim biraz mantıları çok koy ya. Görelim şöyle tabakta.
Bir mantı be.
Ha.
Kaşık, ah bak eltisi de. Doktor Neşter, bisturi.
Yok.
<laughs>
Terlemesin. Rahat olsun.
Öpüyorum ellerinden Meltem teyzeciğim.
Hadi sağ ol canım benim,
Çok sağ
Şengül'cüğüm
sağ ol, sağ ol.
olun.
çok memnun oldum.
Sağ ol kızım, hadi.
Ben de memnun oldum.
Sana bol şans. Bugün gönlüm senden yana sevgili Gülşen. Bak vallahi sana güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Benim yüzümü kara çıkarma
Tamam.
İyi olacak.
kayınvalideninkine ha. Tattır, tattır kayınvalideni.
Tamam.
Bak kalktı ayağa. Hadi görüşürüz mikser.
Hoşça kalın Zuhal Hanım.
Ben inanıyorum ki güzel olacak her şey.
Tamam,
Ha, tamam.
Gidiyorum.
sağ ol.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Şimdi neye geçtin gelin hanım?
Mantıya geçtik.
Mantı hamurunda neler kullandın?
Un, tuz. Kayseri mantısı yapacağım.
Küçük küçük olacak mı?
Evet, küçük küçük.
Anneciğim, gelinin yetiştirebilecek mi?
Yapar, yetiştirir. Oo, yapıştırır.
Diğer gelinlerin mantıları nasıldı?
Güzel dedi vallahi, hiç güzel dedi mantılar.
Mantıdan başka neler yaptın Gülşen?
E, etimi koydum. Mer e, şey, keşkeği koydum. Pırasam haşlanıyor. Tatlı oldu. Karamelize ediyoruz.
Şeftali mi?
Evet, şeftaliyi.
Kırmızı biberler ne için?
Köy salata yapacağız. Köy salata için.
Gülşen, Uğur sana inanılmaz bir evlilik teklifi yapmış.
Teklif yapmadı. Maalesef evlilik teklifi almadım.
Aa, neden evlilik teklif etmedi?
Vallahi gelip isteyelim dediler, istediler. Başka yok.
<laughs> Benim çocuk o kadar romantik değildir.
Bu arada çok güzel hamur yoğuruyorsun. Anneciğim, sen beni evlendireceksin.
<laughs>
Sana güveniyorum.
Güveniyorum da Trakya'dan bulmayayım sana, Kastamonu'dan alayım.
Kastamonu da olur annem. Ve hamurumuzu dinlendiriyoruz.
Dinlensin.
Trakyalılar biraz nazlı olur.
Sen de nazlı mısın? Trakyalısın ya.
Ben nazlı değilim.
Anneciğim, kocan sana evlilik teklif etti mi?
Ne evlilik teklifi? Ben görmeden geldim. Ne evlilik teklifi?
Biraz daha yok.
Şimdi ne kadar güzel birbirlerini isteyip alıyorlar işte.
Kupta karamelize şeftalili damla sakızlı tatlı için muhallebi karıştırılmaya devam ediyor. Muhallebinin içinde neler var?
Muhallebi damla sakızı var. Şeker.
Yalnız şeftalisi bana az geldi.
Evet, şeftalilerimiz çürük çıktı çünkü.
Aa, keşke fazla alsaydın. Eyvah, altına şeftali koymadı mı? Çekin arkadaşlar, çekin.
Aa,
Tabii sen çok konuşsan söyle heyecanlandırsan gelini unuttun.
İnan. Evet ya.
He.
Tatlı için kupları doldurmaya devam eden Gülşen, önce karamelize olmuş şeftaliyi, ardından da muhallebiyi dolduruyor. File badem ve çikolata almayı unuttuğu için tatlıyı maalesef süsleyemiyor.
Ay yine koydum ya. Anne.
Eyvah, yine unuttu.
Vallahi çok.
Anneciğim yine aynı hatayı yaptı.
Gülşen.
Efendim. Ama na.
Ne demek ne yapayım? Muhallebi de yetmeyecek.
Karamelize şeftalili damla sakızlı tatlı kuplara doldurulduktan sonra soğuması için buzdolabına bırakılıyor.
Şeftali ile damla sakızını ben hiçbir arada yemedim. Yakışıp yakışmayacağını yediğimizde karar vereceğiz. Artı ben damla sakızını sütlaçta kullanıldığını bilirim. Damla sakızlı sütlaç yapardı benim çalıştığım yerde. Patronum, ben oradan bilirim damla sakızlıyı. Ama şeftaliyle yakışır mı? Karamelle nasıl olur? Yiyeceğiz, tadacağız, göreceğiz.
Pırasa sarmasına devam eden gelinimiz iç harcı için soğan doğruyor. Hanımlar, kalan süreniz son bir saat.
Attın.
Bir saat.
Attın şimdi.
Attım mı?
Saat oldu mu?
Tabii ki attım anneciğim.
Çünkü bir saat olmadı tabii biz burada çene yapmak.
Kalan sürenizi söylüyorum.
Söyle.
Kalan süreniz tamı tamına bir saat kırk dakika.
Oo.
Bir saat. Oh tamam.
Oo tamam.
Ne yapıyorsun gelin hanım?
Şey süzüyorum.
Neyi süzüyorsun?
Pırasayı.
Pırasayı nerede kullanacaksın?
Sarmada.
Ne sarmasında?
Saracağım pırasa.
Neyi saracaksın?
Kendisini saracağım.
Pırasayı pırasaya mı saracaksın?
Evet, pırasa sarıyorum ya.
İçine bir şey koymayacak mısın?
Yapıyorum içine.
Neyi yapıyorsun?
Soğanına.
Soğan nerede?
Orada.
Hani nerede?
Soğanımız.
Sadece soğan mı saracaksın?
Hayır, soğanla.
Şurayı mı doldurduk koyayım?
Yağımız nerede?
İçine soğandan başka ne girecek?
Soğan, karabiber,
Karabiber, acı, başka?
nane koyuyoruz. Zeytinyağlı oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.